Ben hemen e, Nihat Hanım'a dönmek istiyorum. Nihat Hanım, e, siz de bir Gazzeli olarak şimdi bir insani ara e, verilecek ve bu insani arada e, dört gün, hani sevinmek kelimesi e, nasıl bir karşılık vermiyor. Yani sevinemiyorsunuz çünkü dört gün sonra daha büyük bir tablo, daha acı bir tabloyla karşılaşacağız. E, bunu şimdiden öngörebiliyoruz. Bu da insan daha fazla üzüyor. Yani hani oradaki insanlar tatlı suya kavuşacak, ilaç ulaşacak, gıda ulaşacak diye sevinmek istiyorsunuz ama dört gün sonrası daha acı bir tabloya dönüşecek. Çünkü bir taraftan da Netanyahu biz güneye de hazırlanıyoruz gibi ifadeler kullanıyor. Sözü size bırakıyorum.
Yani tabii ki bu e, mantıklı bir açıklama ve herkesin e, okuduğu, gördüğü bir durum. Ama Filistinler olaya farklı bakıyor. E, farklı bakış açıları var burada. Eğer siz duruma oğlu, çocuğu, akrabası şehit düşüp de hala nerede olduğunu bilmeyenin gözünden bakmak gerekiyor olaya. Gidip bakmak istiyor. O oğlu, o akrabası nerede? Defnetmek istiyor. Bu bizim için çok önemli. Yani dün bütün dünyanın gördüğü yüz on bir şehitlik toplu mezarı, yani Gazze'nin daha önce hiç görmediği bir manzara. Ve o şehitler nereden gelmişti? Siyonist askerler Şifa'ya girdiklerinde oradaki şehitleri inanın kabirden çıkardılar. Çünkü Şifa Hastanesi'ndeki doktorlar e, kuşatma altındayken mecbur kaldılar onları defnetmeye. Siyonistler onları çıkardı ve bilinmeyen bir yere götürdü D N A'larını test etmek için. Acaba bizim e, askerlerimizden, rehinelerimizden var mı onların arasında? Ondan sonra e, Filistinleri teslim etti ve toplu mezar yapıldı. Kimlikleri bilinmiyor. Bu asıl acı veren şeyler bunlar aslında bizim için. İnsanlar bunun için bekliyor. Çok önemli bir husus var. O da, yani örnek verecek olursak, bu e, takasta çıkarılacak Filistinli mahkumlardan e, İsra Cabis Hanım. Bilmiyorum, bileniniz var mı? Hiç duydunuz mu? İsra Cabis. Bu İsra Cabis Hanım Eriha'da yaşıyordu.
Kudüs'e taşınmaya karar verdi çünkü iş yeri Kudüs'teydi. Ve eşyalarını arabasıyla yavaş yavaş taşıyordu. Bir gün televizyon ekranını ve gaz tüpünü taşırken aracında yaz günüydü ve klimayı çalıştırmıştı. Yandı, araçta yangın çıktı. Hanımefendi otuz iki yaşındaydı. Arabadan fırladı. İmdat, yardım istedi. Tabii karşısında Siyonist askerler var. Duruma bir baktılar. Dediler ki bu hanımı yok etmek için çok güzel bir senaryo hazırlayabiliriz. O da nedir? O bir patlama saldırısı düzenliyor. Facebook'una baktılar. Birkaç e, Filistin'den yana bir açıklaması var. Sen bir teröristsin. Ama o arada Esra Cabis yandı. Hem de nasıl yandı? Hiç parmağı kalmadı. Sekiz parmağı yandı. Kulakları kafasına yapıştı. Biliyorum anlattıklarım çok ağır ama Esra Cabis'i götürdüler. Tedaviye maruz, yani tedavi edilemedi. Ve biliyorsunuz en ağır şey yangın, yani e, e, yara. Şimdi bir müddet sonra, birkaç ay sonra ailesini çağırdılar. Çocuğu onu tanıyamadı. Esra'nın çocuğu El-Mu'tasım, sekiz yaşındaki çocuk annesini tanıyamadı. Şimdi Esra'nın gözünden bakacak olursak bu yapılacak takasta. Esra bir gün çıksa, çocuğuna sarılsa başka bir şey istemeyecektir bu hayattan. Ondan sonra isteseler onu vursunlar, bir daha tutuklasınlar, onun için fark etmeyecektir. Aynı durum Gazze'deki insanlar için, aynı durum Ahmed Manasra için. Biliyorsunuz Ahmed Manasra çocukken tutuklandı. Gencecik, koskoca adam oldu hapiste. Annesine sarılmak ister, annesi de ona sarılmak ister. Tabii ki İslam Hoca'nın dediği gibi bu çıkarılacak mahkumların aslında yüzde doksan dokuzu Batı Şeria'dan. Gazze'den yani bir listeler hazırlandı, yayınlandı, sosyal medyada dönüyor. Gazze'den o listelerde sadece beş kişi var. Onu biliyor muyuz? beş kişi ama üç yüz kişilik listelerde Batı Şeria'dan e, diğer kalanı yani iki yüz otuz üçü, e, evet üç yüzünün eğer şeyine bakacak olursak istatistiklerine iki yüz otuz üçünün mahkumiyeti belli değil. Suçu belli değil. Gazze'den beş kişi, Kudüs'ten yetmiş altı, Batı Şeria'dan iki yüz on dokuz, El Fetih'ten, bunları dikkatlice e, duymanızı isterim. El Fetih'ten altmış iki, Hamas'tan kırk dokuz.
Nihat Hanım, rakamları rakamları bir daha verebilir misiniz? Baştan bir daha verebilir misiniz?
Evet.
Ben de duymak isterim.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi üç yüz kişilik bir liste var.
Evet.
Hani tamamının çıkarılması öngörülen bir listede. iki yüz otuz üçü daha suçu belli değil. Tabii ki on sekiz yaş altı bunlar. on sekiz ve altı. iki yüz otuz üçü o bildiğimiz ya idari tutuklama, gözaltı ya da hiç daha suçu belirlenmemiş kişiler. Gazze'den beş kişi var o üç yüz kişi arasında. Kudüs'ten yetmiş altı, Batı Şeria'dan iki yüz on dokuz. Bunların arasından eğer bağlı olduğu e, Fetih mi, Hamas mı? El Fetih'ten altmış iki kişi, Hamas'tan kırk dokuz kişi, İslam Cihad yirmi sekiz, Cebhe Şabiye on dört ve Cebhe Demokratiye üç. Aslında bu tablo bize ne gösteriyor? Ee, şöyle bir beklenti var aslında insanlarda. Sanki çıkacak mahkumların çoğu Gazze'den. Böyle bir durum yok. Bu neyi gösteriyor aslında? Filistinlerin birliği, toprak birliği, coğrafya birliği, iman birliği, direniş birliği. Liderler belki birleşmiyor, Fetih'ten, Hamas'tan bahsedecek olursak, ama halk birdir.
Bir şey sorabilir miyim?
Gazze yok oluyor. Niçin? Mescid-i Aksa için, ilk kıblemiz için.
Nihat Hanım bir şey
Ee,
Nihat Hanım,
sorabilir miyim?
çoğunluğu yüzde doksan dokuzu olan,
Nihat Hanım, Abdullah Ar size bir soru sormak istiyor.
Şimdi tabii e, son derece önemli bazı detayları açıklıyorsunuz.
evet.
E, bununla ilgili e, listeleri kim belirledi, e, kimin iradesi var ve bunu belirlerken hangi hassasiyetlerle hareket ettiler? E, bunu açıklar mısınız? Bilginiz var mı?
Yok, bu konuda bilgim yok ama e, yani güvenilir e, Filistinlilerin yayınladığı e, listeler var. E, bunlar onlara bakarak e, bilgi verdim. Yoksa hani e, Hamas çıkıp bunu yayınladım demedi ama bayağı saygı duyulan e, Filistinli şahsiyetler var. Bilmiyorum, bilir misiniz? E, Profesör Doktor Sami El-Aryan var, e, Doktor Mustafa El-Barguti var. Onların konuştuğu listeler bunlar. Ve e, aslında aksi mümkün değil Abdullah Bey. Biz biliyoruz zaten şu an Gazze'den tutuklu kişi sayısı çok az İsrail hapishanelerinde. Bu bilinen bir şey. Çünkü gece gündüz bu saldırılar başladığı günden beri efendim.
Hayır, ben bunu bunu niye sordum biliyor musunuz Nihat Hanım? Bu, bu çok önemli bir şey, detay. Şimdi hani benim okuduğum yabancı kaynaklarda e, şöyle bir takım e, ifadeler var. Yani bunları birazcık da aslında teyit etmek istiyorum cümlelerinizden, bilginiz olabilir düşüncesiyle.
Hı hı hı.
Şimdi listeleri e, arabulucular üzerinden hazırlayan Hamas tarafı.
Yani e, işte üç yüz kişilik bir İsrail tarafı açıkladı bu listeyi.
Evet.
İsrail'in karinesinin yani e, hassasiyetinin cinayete karışmamış olanlar gibi bir kısıtı var, öyle gözüküyor. Yani bunları tabii teyit etmek, etmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi arabulucular üzerinden listeler gelip gitmiş ve bir şekilde İsrail tarafı üç yüz kişilik bir liste açıklıyor. Şimdi tabii listenin üç yüz kişi olması da ilginç.
Evet, evet. Bu
İlginç çünkü mevzu bahis olan yüz elli kişi. Eğer bu yüz elli kişi gerçekleşirse bu ay içerisinde ikinci bir yüz elli kişilik bir e, takasın olacağı da ifade ediliyor. Ama tabii bunların hepsini bir takım kaynaklardan okuyoruz, sahadan da teyit etmeye çalışıyoruz. Şimdi siz bu son derece önemli veriler paylaşınca dedim Nihat Hanım'ın bununla ilgili bir bilgisi var mı?
evet.
Çünkü bizim okumamıza da çok faydası olacak bunların, bu, bu şeylerin. Ama gördüğüm şu, yani tercih edilirken e, çok önemli bir ifade kullandınız. Yani e, tutukluların e, serbest bırakılacakların altmış iki tanesi El Fetih'ten, kırk dokuzu Hamas'tan, yirmi sekizi İslam Cihat'tan, on dördü ve diğer üçü diğer küçük gruplardan. Bu önemli bir veri bence. Hı hı. Bir diğer tarafıyla e, yerleşim yeri e, baz alınarak e, sadece beşi Gazze'den, yetmiş altısı Kudüs'ten, iki yüz on dokuzu da Batı Şeria'dan dediniz. Şimdi bu tercihlerde bu yani hem örgüt bağlantısı
Evet.
Bu senin dediğine geliyor aslında Hamas'ın.
açısından, evet bu,